M C Tatlı Dünyası'ndan et kavurma tarifi. Öncelikle hepinize hayırlı bayramlar dilerim. Kurban Bayramı'nda hemen hemen hepimizin evinde pişen kırmızı etin en lezzetli ve yumuşacık tarifi olan kavurma tarifiyle sizlerleyiz. İlk olarak önceden ısıttığımız kavurma tavamızda bir kilo kuşbaşı doğranmış kırmızı etimizi yüksek ateşte mühürleyelim. Biz bu tarifte dana eti kullandık. Ve suyunu bırakan etimizi kapağı kapalı şekilde suyunu çekene kadar kontrollü bir şekilde kısık ateşte pişirelim. Etimizi kendi suyuyla pişiriyoruz. Sizler de kavurma tarifini denerken su eklemeden pişirin. Emin olun daha lezzetli olacaktır. Ardından suyunu çeken etimizin üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ve göz kararı tuzumuzu ekleyerek pişirmeye devam edelim. Elinizde varsa sıvı yağ yerine iç yağını kullanarak yaparsanız daha lezzetli olur. Tuzunu da pişmeye yakın eklerseniz etinizin daha yumuşak olduğunu sizler de fark edeceksiniz. Kavurmamız pişti ve servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.